Bu oyunda hile var.
<laughs> Hadi lan Eren, yaparsın kanka. Hadi.
Şu an beni mi izliyorsun?
Evet.
Ya nasıl ya? Nerede bitirdin?
Bitirmedim oğlum. Şu an önde seni izliyorum.
Ya sen beni nerede izliyorsun ya?
<laughs> Şu altta izliyordum kanka. Ananı avradınız ya. Oy.
Hile açmışsın, haksızlık.
Tabii efendim.
Arabamı hacklemişsin amına koyayım. Arabam hızlanmıyor.
Arabanı hacklemiş miyim? Anasının amına kanka.
Evet.
Orada video kaydındayım kanka.
Harbi mi diyorsun?
<laughs>
Hiç.
Evet, hatta şu an saati de göstereyim. Evet arkadaşlar, alta batıp saati gösteriyorum. Ee, saat sıfır beş kırk beş ve
Ya, yalan konuşuyor. Saati, saatini değiştirdi öyle söylüyor.
tabi bu saatte G T A beş oynuyoruz. Neden? Çünkü biz <laughs>
Aynen. Saat on anasını satayım.
sıfır beş kırk beş. Neden? Çünkü neden kanka? Ananı çok zor.
Daha demin korku filmi izledik.
Evet.
Onun etkisiyle.
Bak. Onun etkisi bir G T A beş grid start kanser olma girelim dedik. Chat, o yüzden. Eren'in amına şey pardon.
Bu bu arada kolay. Çocuk siktir bebeler.
Tabii efendim.
Evet. First person.
Oğlum araba uçuyor.
Birader ne yapıyorsun?
Lan sen burada mısın?
Evet.
E ben sana yetişmişim.
Yetişmişsin. Evet.
Ben geçerim ki sen. Hayır, hayır. <laughs>
Şu an geçtin kral.
Hala bir şansım var. Arkadaşlar dislike at, pardon like atmayı.
Hayatlara. <laughs> Arkadaşlar piç ne yapıyor ya? Er...
Kanala abone ol, pardon oğlum.
<laughs> Bu arada Eren'in amına şey pardon beyler ee, şey özür dilerim efendim. Ee, Eren çok yakışıklı bir şey.
Ya ekranın Heh tamam.
Ha?
Ekranın gelsin.
Ha, aferin öyle.
Çünkü ke kelebeği saplarım kal kalbime.
Ben şu bağları da geçtikten sonra seni izleyeceğim kanka. <laughs> Hani var ya sürekli düştüğün oraya geldik şimdi kral.
Bu sefer düşmeyeceğim ki.
Tamam. Göreceğiz.
İzle. Oynat bakalım bak şimdi. Nasıl tek atılır oynat bakalım.
Ananı sikeyim. Hayır.
Düştün mü? Of mis. Ama bir şey soracağım. Benim şu ekran çok üç yüz altmış dönüyor.
Kardeşim ne yapabilirim bu konu hakkında?
Anne sikeyim, sigarayı kulüpte unuttum, bitti.
Ne yapabilirim oğlum? Benim problemim var.
Senin birçok problemin.
Evet. Eren amına koymak isteyenler like atsın. <laughs> Şey pardon. Ee, Eren çok sevmek isteyenler. Ee, Eren'e ulaşmak isteyenler. Eren Instagram aşağıda.
Ya, ya, ya demire çarptım.
Aa,
Sondaydım.
ölüşünü gördüm amına. <laughs>
Ya sondaydım var ya, demire çarptım ya.
Evet kanka, yine o senin izlediğin bölüme geldin. Burada şimdi bir freni basalım. Yavaşla oğlum. Tamam. Evet kral, neredesin?
Ee, yine üç yüz altmış dönüyorum.
Düştün mü? Evet. Gene düştün.
Aklıma hala o çamaşır makinesindeki ka- kadının kolu niye adı, kadının kolunu tuttu onu merak ediyorum.
<clears throat> Aya.
Ne güzel avuçlayacak.
<laughs>
Aa lan ben düşerken checkpoint almışım.
Ne? Sikerim senin şeyini.
dört.
Ya amına kodum <laughs> şanslısı ya.
dört.
Evet.
Anasını, ben niye bunu söyledim ki?
Çünkü sen bir enayisin.
Puh.
<laughs>
Haklısın.
Haklısın.
Senden öğren. Ne yapalım?
Sen bu bana laf mı soktun? Sen, sen şimdi bana laf mı soktun ya? Oğlum bir tane kanka bir tane anlıyorum var ya amına.
Yo, alakası.
Herkes Jüpiter.
Da da dale don dale amen tu bu harbi andale. Valla anlamıyorum seni, anlat tane tane. Kola çekirdek yapıyorum konumu mahalle. Dostlarım dayım izleyecek bizi bütün alem. Klik klik kriminal, dilim dilim minimal. Sorun benim alo bana konum atar mısın cano? Liriklerin hepsi karot, yoktur benden başka baron. Çekiyorum ot, bu da son periyot. He, kuzen kefo yanımda ve bitler hepsi salıncak. Mars'a gidiyoruz yine şadi bende kalınca. Çalışıyorum hayvan gibi dersin o karınca. Mahalleme girdiğinde etrafın sarılınca. Geldim geri gitti gözlerimin feri. Dostlarımın hepsi de sözlerinin eri. Alo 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 kapatmadan teli. Baba sanki Suve ey Mario Balotelli. Real Arap Ghetto seni koruyamaz NATO. Yoktur bizde blöf, benim benim imparator. Real Arap Ghetto seni koruyamaz NATO. Yoktur bizde blöf, benim benim imparator.
Sana şak şak şak. Geziyorum artaşak. Belimde duruyor silahım bak. dokuz milim Glock tak tak tak. Üstümdekiler marka Gucci, Louis V, Prada. İyi giyiniyoruz kanka. Atıyorum Mike'a şaplak ya. Binmedim Passat'a, Mercedes araba, yirmi bir plaka, keleş var bagajda. Seninle kalamam, cebimde paralar, açamam arama, yanımda manitan.
Yanar kana kana su içmeyiz daha asla. Bakma arkana, geri dön baba. Ana beni sil aklından çıkarama ama hatırla geçmişi yana yana. Şak şak şak, bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor silahım bak, dokuz milim Glock tak tak tak. Üstümdekiler marka, Gucci, Louis V, Prada. İyi giyiniyoruz kanka, atıyorum mic'a şaplak şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor silahım bak, dokuz milim Glock tak tak tak. Üstümdekiler marka, Gucci, Louis V, Prada. İyi giyiniyoruz kanka, atıyorum mic'a şaplak ya.